Şimdi ilişkinin yenilenmesi için bir kere beyinlerin sürekli birbiriyle iletişim halinde, etkileşim içerisinde olması gerekiyor. Şimdi beyinlerin birbiriyle olan iletişimi kopmuşsa eğer, o zaman orada ciddi sıkıntı var demektir. Yani e, telefonların birbirini görmemesi, birbirini algılamaması gibi bir şey bu. E, telefonların Bluetooth'ları açık olmalı ve birbirlerine görmeliler. Yoksa olmaz. Sıkıntı. Evet, birbirini görmeyen bir telefonda veri akışı olur mu? Olmaz. Veri akışı olmaz. Veri akışı olmadığı zaman da ne oluyor? Ee, iletişim kesiliyor. İletişim yok. Etkileşim yok. Onun için e, ayna nöronların daima açık olması gerekiyor. Bu ayna nöronlar <clears throat> beynimizin ön bölgesinde bulunan ve karşı taraf ile eşgüdüm kurmamızı, senkronize olmamızı sağlayan, ne diyorum ben buna? Kur'ani tabirle karılıp katılmamızı sağlayan mekanizmadır. Bakın, karılıp katılmak. Evet. Bunu sağlayan şey ne? Bunu sağlayan şey ee, ayna nöronlar. Çok önemli. Şimdi ayna nöronlarımız e, ancak sevdiğimiz, değer verdiğimiz insanlara karşı açıktır. Yoksa kapalıdır. Evet. Eğer bir insana güveni kaybetmişsek, beyin hani günlük hayatımızda da soruyor, bu siteye güveniyor musun? Bu programa güveniyor musun? Sana veri indirmek, çerez yüklemek istiyor diye soruyor ya. Eğer e, güvenmiyorsa ne diyoruz? Hayır, güvenmiyoruz diyoruz. Dolayısıyla o sitenin ya da o programın bize çerez yüklemesine, alt programlar yüklemesine müsaade etmiyor. Şimdi burada da böyle bir şey var. Ee, eğer beyin kişiye güvenini kaybetmişse ne yapıyor? Güvenini kaybettiğinde o kişiden veri akışını kesiyor. Diyor ki bu kişiye güveniyor musun? Hayır, ben güvenmiyorum. O zaman diyor ben bundan diyor veri akışını keseceğim diyor. Ve kesiyor veri akışını. Ve ne oluyor?
O kişiyle duygu alışverişimiz kesiliyor özellikle. Bakın en önemlisi şey bu. Duygu alışverişi kesiliyor. Yani artık onun duygularını okumuyor ve bizim duygularımızı da onun okumasına müsaade etmiyor. Hani diyor ya ayet-i kerimede meracel bahreyni yeltekiyan, biz o iki denizin arasına bir perde koymuşuzdur da onlar birbirlerine karışmazlar diye. Böylelikle beyinler arasında perde söz konusu oluyor. Bakın perde söz konusu oluyor. Ee, beyinler birbirine, düşünceler, duygular birbirine karışmıyor. İşte ayet-i kerimede bahsedilen biz o iki denizin arasına perde koyduk. Onlar birbirlerine karışmazlar. Sırrı burada ne yapmış oluyor? Ortaya çıkmış oluyor sevgili izleyicilerimiz. Gördünüz mü? Şimdi dolayısıyla eşlerin e, muhabbeti artırabilmesi için ne gerekiyor? Birbirlerine güvenmesi gerekiyor. Birbirlerine karşı sevgi, saygı ve muhabbet hissetmeleri gerekiyor. Bunu sağlayacak etkinlikler lazım. Bunu sağlamak ya yönelik etkinlikler olması gerekiyor. <clears throat> Bunu sağlamaya yönelik etkinlikler neler olabilir? Mesela namazlar cemaatle kılınabilir. Çok değerli, çok önemli. Ee, çünkü Allah'ın huzuruna çıkıyorsun. Onun abdestine güvenmek zorundasın. Onun imanına güvenmek zorundasın. Onun ihlasına güvenmek zorundasın. Öyle değil mi? Dolayısıyla bir insanın arkasında e, namaza durmak o insana ciddi anlamda güvenmeyi gerektiriyor. Hı? Değil mi? O açıdan eşlerin birbirleriyle cemaatle namaz kılmaları, e, o ayna nöronların açılması ve birbirlerine güveni tesis etmeleri açısından faydalı, önemli bir e, çalışma bence. <clears throat> Seyahate çıkmak, birlikte gezmek. Çünkü güvenemeyeceğin bir insanla seyahate çıkmazsın. Ancak güveneceğin kişiyle çıkarsın. Yine aynen bu da önemli. Karşı tarafa güvenmemizi gerektirecek bir etkinlik. Beyin yine orada ne yapıyor? Ee, güveniyor, güvenmek zorunda. Ee, hani diyor ya, seyahat ettin mi diyor. Etmedim diyor. E peki diyor, onunla alışveriş yaptın mı diyor. Yapmadım diyor. Birlikte yemek yedin mi diyor. Yemedim diyor. O zaman diyor sen onun lehine nasıl şehadet edebiliyorsun ki diyor. Belli diyor, sen onun diyor kafasını indirip kaldırmasına bakarak konuşuyorsun diyor. Şimdi dolayısıyla baktığımız zaman eşler birbirleriyle ne kadar çok ortak etkinlik gerçekleştirirlerse, rutin dışı etkinlikler gerçekleştirirlerse Bu aralarındaki o güvenin, o saygının ve sevginin yerleşmesine vesile oluyor. Ayna nöronlar açılıyor. Karşılıklı duygu alışverişi oluyor. Empati dediğimiz şey gerçekleşiyor. Birbirlerinin halini, sadece kalini değil, halini anlıyorlar. Zaten birbirinin halinden anlamayan birbirinin kalinden ne yapamaz? Anlayamaz. Önce hal ile halleneceğiz. Sonra kaller konuşacak. Konuşuyor çiftler. Aa, anlayamıyorlar birbirlerini. Halbuki Türkçe konuşuyorlar ama aa, neden anlayamıyorlar? Çünkü birbirlerinin e, haliyle hallenmiş değiller. Ayna nöronlar kapanmış. Kalplere arasına bir perde gerilmiş. Karılıp katılmamışlar. Ne diyoruz? Aynı kabın içerisindeki iki farklı sıvı gibi olmuşlar. Yoğunlukları farklı iki sıvı birbirine ne yapmaz? Karışmaz. Onlar bir senede dursalar, bin senede dursalar birbirlerinden ayrı dururlar. İşte çiftler geliyor on beş yıllık evli, yirmi yıllık evli, otuz otuz beş yıllık evli. İlk günkü gibiler. Hani üzüm üzüme bakarak kararır demişler ya, en ufak bir kararma yok. Kıratın yanında ya huyundan ya tüyünden demişler. Ne huyundan almış ne tüyünden almış. Yok arkadaş. Yok. Niye yok? Çünkü kalpler kapalı. Ayna nöronlar kapanmış. Karılıp katılma dediğimiz olay, o hadise ne yazık ki vuku bulmamış. Böyle. Evet, peki.